Hepinize merhabalar arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Akrep Burcu arkadaşlarım adına bir açılım sağlayacağım. Yükseleniniz Akrep ise dinleyebilirsiniz. Kendi burcunuz Akrep ise dinleyebilirsiniz arkadaşlar. E, kolektife niyet aldığım tüm Akrep burçları adına dediğim gibi bakım sağlayacağım. E, iki bin yirmi bir Şubat ayı sizlere neler getirecek bu gibi sorularınıza ışık tutmak adına buradayım. E, fallarım bireysel değildir. Bireysel fal bakıyorum arkadaşlar. Gozde Oztürk otuz beş otuz beş et gmail hesabından bana ulaşabilirsiniz. Eğer ki ulaşamadım derseniz e, açıklama kısmında Instagram hesabımı bıraktım. Oradan mutlaka ve mutlaka ulaşabilirsiniz ve ben size geri dönüş sağlayabilirim dostlarım. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın arkadaşlar. Günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için diyorum. Ee, ve ben sizleri çok fazla tutmak istemiyorum artık. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyeceğim arkadaşlar. Dileklerinizi tutun. Ne kadar dilek isterseniz hepsini tutun arkadaşlar. Evet, açıyorum artık. Sıkıntınızı attınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fincanı açtığımda e, sıkıntınızı at, e, atmış bir şekilde fincanımız açıldı. Şöyle göstereyim bakın. Çok güzel, tertemiz çıkmış gerçekten. Evet, artık falıma başlıyorum arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler çıkar. Evet, dışarıdan içeriye girebilecek iki tane haber görüyorum ve bu haber hanenizi aydınlatacak haberler. Şu şekilde diyebilirim, uzakta bir insan var ise, hanenize gelmek isteyen bir insan var ise o kişiden bir haber alacaksınız ilk önce. İki tane haber arka arkaya çıkmış. Şöyle göstereyim bakın. İki tane haber arka arkaya çıkmış sevgili dostlar. Ve oturup böyle düşünce yapan bir kişi görüyorum burada. Ee, çocuklarını düşünen bir insan, orta yaşlı bir insan ve çoluğunu çocuğunu düşünen bir insan bu. Hani aşk ya da sevgili değil. Ee, oturmuş, bütün her şeyi böyle önüne koymuş. Yani e, düşüncelerini önüne koymuş ve tek tek onları düşünüyor. Ee, geçmişte yaşadığı bazı konuları düşünüyor. Bazen sıkıntı yapıyor, bazen de e, sevinç yapıyor kendi kendine. Temiz ve ferahlı bir şekilde görüyorum burada. E, oturmuş hatta dileklerde bulunuyor, böyle iyi dileklerde bulunuyor çoluk çocuğu hakkında. Temiz bir insan görüyorum burada. Esmer, orta yaşlı bir e, hanımefendi bu. Çok temiz ve güzel bir şekilde çıkmış. E, ardı ardına balıklar var. Yani e, haneye girebilecek olan paralar ve nasiplerden bahsediyorum şu anda. Temiz bir şekilde çıkmış. Akrep burcu dostlarım, e, temiz ve ferahlı bir döneme girmiş bulunmaktasınız. Çok güzel ve ferahlı görüyorum. iki bin yirmi bir yılının e, Şubat ayında sizlere gelebilecek haberler çok ferah yaşatacak sizlere. Gerçekten bu şekilde çıkmış.
Bir haber bekliyorsunuz ve bu haber e, üç çıkmış. Yani üç gün içerisinde demek istiyorum. üç gün içerisinde güzel bir haber alacaksınız e, hanenizle ilgili. Hanenizle ilgili bir haber aldıktan sonra başka bir kişiyle paylaşım sağlayacaksınız. Güzel bir şekilde çıkmış ve bir yolunuz var. Bu haberi aldıktan sonra bir yola gideceksiniz. üç çıkmış, yani üç güne kadar bir haberiniz var ve bir yolunuz var. Temiz bir şekilde çıkmış. Evet, ayın altısı çıkmış, yani Şubat'ın altısı çıkmış. Şubat'ın altısında beklediğiniz bir olay gerçekleşecek. Büyük bir olay gerçekleşecek ve temiz bir olay gerçekleşecek. Beklediğiniz bir olay ve temiz. Evet. Çok çabalıyorsunuz, devamlı çabalıyorsunuz, çok çaba sarf ediyorsunuz. Gerek işinizde, gerek aşkınızda, gerek sağlığınızda, gerekse kariyer konusunda çok çaba sarf ediyorsunuz. Devamlı çalışıyorsunuz. Arı çıkmış, arı çalışkan bir e, hayvan olduğu için arı çıkmış ve bu e, sizi temsil ediyor. Yani demek istiyor ki fincanımız bize, e, bu kişi çok çalışkan ve e, çok çaba sarf ediyor. Dişini tırnağını takmış, e, devamlı çalışıyor. İnsanları, yani ailesindeki kişileri rahatlatmak amacıyla daha güzel bir e, kaliteli yaşam sunmak adına çalışıyor. Sadece çalışıyor. Ev iş, ev iş, o kadar yani. O kadar görebiliyorum. Temiz bir şekilde çıkmış gerçekten. Ama bu e, çalışmalarınızın emeğini, e, emeğinizin karşılığını alacaksınız. Güzel şeyler çıkmış. E, kötü hiçbir şey göremiyorum burada. Temiz ve e, güzel bir şekilde görüyorum. İki kişi ağız ağza vermiş bir konuşma yapıyor. Bir emanetle ilgili bir konuşma yapacaksınız. Evli arkadaşlarım için söylüyorum. Eşinizle karşılıklı geleceksiniz. Bir hane ile ilgili konuşmanız var. Ee, şu şekilde olabilir. Bir ev almak istiyorsunuzdur ve bunun hakkında bir konuşma yapabilirsiniz. Evet, zorlanacaksınız ama güzel günlerde sizleri bekleyecek. Gerçekten çok güzel çıkmış ve e, ilerleyen dönemlerinizde ışık tutmuş. Işıklı bir yol görüyorum ve bu yol sizi çok aydınlatacak bir yol. Resmen güneş, güneş sizin evinize doğmuş. Ee, güneş demek e, bütün sıkıntılarınızı, bütün üzüntülerinizi eritip bitirmek demektir. Çok temiz bir şekilde çıkmış. Evet. Bir bebek çıkmış. Ya bir bebekle ilgili haber alacaksınız ya da temiz, ferahlı, e, hayırlı bir haber alacaksınız bir kişi, bir kişiden. Uzakta yaşayan bir insanınız var ve bu insan e, akrabalarınızdan bir kişi olabilir, abiniz, kardeşiniz ya da e, nişanlınız olabilir. Bu insandan çok güzel bir haber alıyorsunuz ve bu haberiniz sizi çok aydınlatacak. Üzüntü yaşıyorsunuz şu anda, kafanızda kuşkularınız var, acabalarınız var ve soru işaretleriniz çıkmış. Bu soru işaretleriniz ve acabalarınız gerçekten bu haberden sonra çok temiz bir şekilde aydınlanacak. Evet.
Kedi çıkmış sevgili dostlarım. Ee, bu kedi şu anlama geliyor. Yani ben bu şekilde yorumluyorum. Başkası nasıl yorumlar bilemiyorum. Nankör bir insan var. Hanenize girip çıkan beyaz tenli bir insan var ve bu insan size nankörlük yapıyor. Ve bu bir kişi değil, iki kişi. İki kişi karşılıklı gelmiş ve sizin hakkınızda konuşmalar yapıyor. Siz o insana ne kadar da iyi davranırsanız davranın bir türlü yıldızlarınız uyuşmamış bu insanda maalesef ki. Ee, bir konu hakkında konuşma yapıyorlar ve bu konu hakkında konuşmalarının içerisinde siz ve ilişkiniz var. İlişkiniz ile ilgili konuşmalar yapıyorlar ve devamlı böyle indirip bindiriyorlar sizi. Yani iki kişiye karşılık gelmiş bir konuşma yapıyorlar ve dedikodunuzu yapıyorlar diyebilirim. Sıkıntılı zamanınızda e, maddi güce sıkıntı yaptığınız bir zamanda bir kişi çıkmış, orta yaşlı bu kişi Hızır gibi yetişecek sizlere. Gerçekten çok güzel ve destekli bir insan bu. Nasipli bir insan ve uğurlu bir insan. Orta yaşlı bu babanız, amcanız, dayınız olabilir. E, kayınpederiniz de olabilir. Temiz bir şekilde e, tam böyle sıkıntı ve üzüntünün tam ortasındayken sizler e, güzel bir haber getirecek sizlere ve size bir destek olacak. Maddi güçten dolayı sıkıntılarınız var ve bu sıkıntılarınızı gerçekten ayak altına alacağınız bir kişi çıkmış. Bu kişi sayesinde gerçekten ayak altına alıyorsunuz. Evet. Uzun bir e, ilişkiniz var. Bu uzun ilişkinizde e, en çok çabalayan taraf sizsiniz. Evet, karşı taraf da çabalıyordur ama bunu belli etmiyor kesinlikle. E, siz mesela ilişkinizi böyle e, biraz böyle resmi konulara dökmek istiyorsunuz. Yani evlilik ile alakalı bir şeyler konuşmak istiyorsunuz. Ama karşıki taraf daha erken e, iliş, e, işimizi oturtmamız lazım, bazı şeyleri oturtmamız lazım gibisinden e, devamlı bu şekilde konuşmalar yapıyor sizlerle. Artık siz de şu şekilde düşünmeye başlıyorsunuz. Acaba e, bu ilişkinin sonu yok mu? Yani bu ilişkide önünü göremeyen insanlar var. Ben bu şekilde görebiliyorum. E, evet, seviyorsunuz, karşı taraf da sizi seviyor ama cesaretsizlik var. Açıkçası bu şekilde çıkmış. Çok temiz bir sayfa açıyorsunuz kendinize ve bu temiz sayfa içinizi ferahlatacak. E, köklü bir değişime uğrayacaksınız. Köklü bir değişim dediğim bir e, hane değiştirmek olabilir ya da bir iş değiştirmek olabilir. Köklü bir değişim var ve bu köklü değişim gerçekten nasip ve kısmetiyle birlikte gelecek sizlere. Çok güzel ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Evet, bir insan var, bir aile büyüğünüz var ve siz bekarsınız, aynı evde yaşıyorsunuz. Babanız olabilir, anneniz olabilir diyorum. Devamlı böyle konuşuyor arkadaşlar. Artık diyorsunuz ki yeter yani, konuşma. Ee, tamam, sizin iyiliğiniz için konuşuyor ama bazı zamanlarda da artık böyle tüketmeye başlamış sizleri. Ee, bu insana karşı, yani bu aile büyüğünüze karşı Yani karşısına geçeceksiniz ve diyeceksiniz ki ben artık küçük değilim. Tamam, sen benim iyiliğimi düşünüyorsun ama yani biraz böyle bana bir zaman ver, ben de bir kafamı toparlayayım. Yani devamlı böyle önerilerde bulunuyor sizlere. Ee, biliyorsunuz ki aile büyüklerimiz devamlı böyle tavsiyelerde bulunur, öğütler verir. Aynı o şekilde çıkmış ama siz artık böyle sıkılmaya başlamışsınız açıkçası. Ailelerinizden sıkılmayın arkadaşlar. Onları bulamayanlar da var diyorum sizlere. Yollarınız var, yollarınız tertemiz bir şekilde ve bir kelebek çıkmış. Tertemiz bir kelebek, müjdeli bir haber gelecek. Hanenizin tam ortasında müjdeli bir haberiniz var. Ferahlı ve güzel bir şekilde çıkmış. Evet, e, bekar olan arkadaşlarım için söylüyorum. Şu anda hayatınızda hiç kimse yok ve ben bir e, süre zarfı görmedim. Hani karşınıza çıkabilecek bir insan görmedim. Çünkü e, güvensizlik söz konusu, insanlara güveniniz azalmış bir şekilde ve hayatınıza şu anda hiç kimseyi almak istemiyorsunuz. Yeni bir ilişkiniz bitmiş ve o yeni ilişkinin ardından biraz soluklanmak istiyorsunuz. Evet, siz de haklısınız. E, yeni bir ilişkiden çıktıysanız eğer yorgunsunuz, e, beyniniz yorgun ve kalbiniz yorgun olabilir. Ama şöyle bir şey diyebilirim sizlere. Başka bir şeylere vereceksiniz kafanızı. Yani başka bir böyle uğraş olacak sizler için ve o uğraş gerçekten sizleri böyle biraz da olsa rahatlatacak. Yani aklınızdan o kişiyi çıkartmanıza e, sebep olacak diyebilirim. Evet, ayrılmış olan bir çiftimiz var ya da ayrılmak üzere olan bir çiftimiz var. E, aranız böyle limoni gibi çıkmış arkadaşlar. Biraz böyle zikzak dönemine girmişsiniz. Ama şöyle diyebilirim ki E, yıldızlarınız, e, tamam birbirinizi seviyor olabilirsiniz ama yıldızlarınız maalesef ki uyuşmuyor. E, siz ak dersiniz, o kara der. Yani e, bir türlü aynı bir yolu, aynı bir e, düşünceye sahip olamıyorsunuz. Ben bu şekilde görüyorum ve bu insanla karşılıklı geleceksiniz ve bir konuşmanız var. Bu konuşmanın içerisinde ilişkiniz ile ilgili bir konuşma yapacaksınız. E, küslük ya da başka bir şey görmüyorum ben. Hani dost olarak devam edebilirsiniz ama sevgili olarak e, ilerleyebileceğiniz ben görmedim maalesef ki. Çünkü yıldızlarınız bir çıkmamış bu insanla. Evet, bir anlaşmazlık söz konusu olmuş. Ee, bu anlaşmazlıktan dolayı da bir ayrılma yaşayabilirsiniz. Evet, üzüntünüz ve sıkıntınız bu konuda var ama e, sağlık problemlerinizi görmedim. İş ile alakalı e, bakarsam, evet, e, işsiz olan arkadaşlarım var aranızda ve iş kapısı arıyorsunuz. Yani iş arıyorsunuz, e, çabalıyorsunuz iş ile alakalı. Bu işinizi bulacaksınız arkadaşlar siz ama şöyle bir şey diyebilirim ki o işte çok az çalışacaksınız. Ee, nasıl diyebilirim? İki ay ya da bilemedin e, çok maksimum bir zaman verirsem eğer üç ay diyebilirim. Çünkü e, sizin kendi işiniz, kendi mesleğiniz, yani kendi branşınız, kendi alanınız olmadığı için e, bu işte biraz zorlanacaksınız. E, siz zorlanınca da üzerinize gelecek insanlar var. E, hani böyle E, yıldırma politikası olur ya sevgili dostlarım. Bir e, topluma yeni girersiniz de orada bir e, yıldırma politikası olur. Evet, bu politikayı size uygulayacaklar. Bir bayan ve bir e, erkek görüyorum burada. Bu bayan ve erkek sizi maalesef yıldıracak ve işinize son vereceksiniz. Ama e, ilerleyen zamanlarda daha güzel işler açılacak sizlere, daha güzel iş kapıları açılacak. İyi ki çıkmışım diye e, kendinizi güzel bir şekilde konuşma yapacaksınız kendinizle. Evet sevgili dostlarım, Akrep Burcu arkadaşlarım, güzel güzel dilekler tutun. İnşallah her şey çok güzel olur. Böyle e, istediğiniz ne varsa, hayatınızda istediğiniz ne varsa hepsi gerçekleşir inşallah. Şu iki bin yirmi bir yılı sizlere çok iyi gelir. iki bin yirmi yılı da iyiydi arkadaşlarım ama yani biraz böyle doğal afetlerle <laughs> karşılaştık, hastalıklarla karşılaştık maalesef. İnşallah iki bin yirmi bir yılı güzel geçer. Evet arkadaşlar, bakın dilekleriniz çok çok yavaş olacak. Olacak ama çok çok yavaş bir şekilde olacak. Çünkü e, biraz böyle sıkıntılarınız var. O sıkıntıları attıktan sonra güzel olacak gerçekten. Evet, iki arada bir derede kalmış bir e, beyefendi var burada. Ve şu şekilde diyebilirim ki e, eşi ve diğer bir bayanın arasında kalmış. Ne eşinden geçebiliyor ne de o diğer bayandan geçebiliyor. Yani terazinin üzerine koyuyor. E, kendi eşi daha ağır basıyor. Çünkü geçirdiği yılların hatırına evet daha ağır basıyor. Öbür kişiyi de seviyor ama şu şekilde söyleyebilirim. E, sanki böyle ev ortamından biraz kaçarcasına gördüm. Bazı sorumluluklardan kaçarcasına gördüm. E, olacak diyebilirim size, şu şekilde olacak. Yani e, beyefendi şu şekilde söyleyecek. Bir devlet dairesi düşünüyor ve bir e, boşanma davası düşünüyor ve bu boşanma davasını halletmeden maalesef ki diğer bayanın karşısına geçmeyi düşünmüyor. Bu bakımdan e, biraz böyle zorlanacak, biraz böyle e, kendi, kendi düzenini bozacak diyebilirim. Ama e, biraz böyle sıkıntılı çıkmış. Ben ne gördüysem onu söylemek durumundayım. Sizleri kandırmak değil amacım. Ve hasta yatan bir insan gördüm. Bu bir aile büyüğü. Evet, üzüntü ve sıkıntı yapıyorsunuz bu kişiye. E, ne zaman iyileşir gibisinden düşünceleriniz var ve gece yattığınızda bu kişiyi düşünüyorsunuz. Aklınızdan bir türlü çıkmıyor. E, eski sağlığına kavuşacak ama biraz böyle zaman var. Zamanla her şey düzelecek. E, sakın çok fazla üzüntü yapmayın kendinize ama düzelecek gerçekten, bu şekilde görüyorum. Masa başında bir işiniz var ise e, zaman zaman boyun ağrıları ve baş ağrıları çekebilirsiniz. Bu çok normaldir. E, bilgisayarın başında olduğunuz içindir arkadaşlar. Ben bunu da gördüm. Buna da değinmek istedim burada. Bir bekleyiş var. Evet, bir kişi sevdiği kişiyi bekliyor. Kalp kırmış ya da kalbi kırılmış bilmiyorum. Dönecek mi gibisinden düşünceleriniz var. Evet, dönecek sevgili dostlarım. Şu şekilde görüyorum çünkü bir güvercin var ve bir haber yollamaya çalışıyor sizlere. Temiz bir haber bu, ferahlı bir haber ve bu haberi aldıktan sonra çok ferah yaşayacaksınız. Gece vakti alacağınız bir telefon haberi sizleri çok mutlu edecek diyorum güzel dostlarım.
Evet, bakın şimdi akıyor. Tertemiz bir şekilde akıyor. Hızlı bir şekilde olacak. Ee, birden fazla dilek tutan arkadaşlarımız var içerisinde. İnşallah bütün dilekleriniz gerçekleşir arkadaşlar diyorum ve ben burada falıma nokta koyuyorum arkadaşlarım. Ee, Akrep Burcu arkadaşlarıma e, kolektife niyet alarak bir fal baktım. Yükseleniniz akrep ise kendi burcunuz akrep ise dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere hitap edebilmeye çalıştım. Umarım ki beğenmişsinizdir. Ee, sizleri mutlu edebilmek gerçekten beni de çok mutlu ediyor diyebilirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın çünkü günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için arkadaşlar. Ee, videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ama beğeniyorsanız arkadaşlarım. Ee, diyeceklerim bu kadar. Destekleriniz çok güzel arkadaşlarım. Yorumlarınız çok güzel. Sizleri çok çok seviyorum. Gerçekten laf olsun diye demiyorum. Gerçekten çok seviyorum sizleri. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın güzel dostlarım.